Merhabalar, kurumların vermiş olduğu burs duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Kadem Vakfı'nın burs duyurusunu ele alacağız arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz 30 Eylül 2021 olarak belirtilmektedir. Sistem üzerinden formu dolduracağız. İstenilen belgeleri sisteme yükleyeceğiz ve bu şekilde başvurumuzu yapmış olacağız. Burslarımız Ekim-Haziran ayları arasında 9 ay ödenmektedir. Artışlar her yıl Ekim ayında yapılmaktadır arkadaşlar. Burs ücretlerine bakacak olursak lisans alanında 1000 TL, yüksek lisans 1500 TL, doktora da ise 2000 TL'lik burs imkanı sağlanmaktadır. Sizlerden ricam, çevrenizde lisans, yüksek lisans ve doktora yapan arkadaşlarınız varsa, şartları tutan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlamanızdır. Başvurunun adımlarını göstermeden önce aklınıza takılan sorular olabilir. Bu sorulara cevapları verelim. Daha sonra uygulama adımlarına bakalım. Burslar karşılıksız bir şekilde verilmektedir. Yani aldığınız ücreti geri ödemeyeceksiniz arkadaşlar. 9 ay süreyle burslarımız yatırılmaktadır. Bu yıl yapılan başvurulardan itibaren burs süresi bursun başlangıç tarihinden başlayarak bursiyerin öğrenim gördüğü programın normal öğrenim süresi kadar olacaktır. Başka yerden burs alıyorsanız başvuru yapabiliyorsunuz. İstenilen evrakları belirtilen formatta E-Devlet sistemi üzerinden temin edebiliyoruz. Erkek öğrencilerimiz de başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Geçen yıl burs aldınız, tekrar başvurmanız gerekiyor mu? Evet, sistem üzerinden tekrardan başvurumuzu yapacağız. Yabancı uyruklu öğrenciler de burstan yararlanabiliyorlar. Aklımıza takılan genel soruları bu şekilde cevaplandırmış olduk. Şimdi başvuru yapacağımız alana gelelim arkadaşlar. Ben sadece şu an lisans alanındaki alanı size göstereceğim. Gerekli linkleri de açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıkladığınız zaman ana sayfaya ulaşmış olacaksınız. İlgili alana tıklıyorum. Başvuru şartları bizler için oldukça önemlidir. Eğer kriterleri tam anlamıyla sağlamıyorsam bursa başvurum olumsuz olacaktır arkadaşlar. Başvuru koşullarına baktığımız zaman mal varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmamak, ara sınıflar için genel not ortalaması 4 üzerinden en az 2,5, bir üst sınıfa geçiş hakkını kazanmış olmak ve 3 taneden fazla başarısız dersi bulunmamak bizlerden istenilmektedir. Hazırlık sınıfından birinci sınıfa geçen öğrenciler için başarılı olarak geçmiş olması yeterli olacaktır. Aday olamayacak öğrenciler burada belirtilmektedir. Sisteme yükleyeceğimiz belgelere baktığımız zaman kadem lisans burs başvuru formu, ilgili formu ben açıklamalar kısmına bırakacağım. YKS sonuç belgemizin örneği, yerleştiğimiz yükseköğretim kurumunu gösteren YKS belge örneği, ara sınıflar için devam edeceği sınıfı gösteren öğrenci belgesi, transkript belgemiz, nüfus cüzdanımızın arkalı önlü fotokopisi, hazırlık sınıfından birinci sınıfa geçen öğrencilerin hazırlıktan başarılı olarak geçtiğini gösterir belge. Vukuatlı nüfus kayıt örneğini E-Devlet'ten alacağız. Aynı şekilde adli sicil kaydımızı da temin edeceğiz. Ailenin ikamet ettiği yerleşim yerini gösteren yerleşim yeri ve diğer adres bilgisini E-Devlet'ten alıyoruz. Ailenin mali durumunu gösterir belgeyi burada belirtilen formatta temin etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü serbest çalışan anne babalar için, emekliler, çalışmayan gelir olmayan anne ve baba için, tarım ve hayvancılıkla uğraşan anne baba için Farklı şekillerde bu belgeyi temin edebiliyoruz. Buradaki formata uygun temin etmeniz sizler için yeterli olacaktır. Eğer kirada oturuyorsanız kira kontrat örneği sizlerden istenilmektedir. Başvurumuzu yaparken tüm alanları doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmamız bizler için önemli olacaktır arkadaşlar. Kesin sonuçlar Kadem Vakfı tarafından burs kazanan öğrencilere e-posta ve SMS yoluyla ilan edilecek. Bizler de yakından takip ediyoruz. Duyurudan haberdar olduğumuzdan burs başvurularını paylaştığımız gibi sonuçlarını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu nedenle abone olmanız sizler için önemli olacaktır. Zaten bizler bu süreç içerisinde eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya, eğitim alanında ihtiyaç duyacağınız bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Burs hakkında ilgili bilgimizi vermiştik. Burs başvuru formumuz bu alanda yer almaktadır arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi bilgilerimizi doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduracağız. Kullanmadığımız bir cep telefonu numarasını ya da e-posta adresini kesinlikle sisteme işlemeyeceğiz. Baktığım zaman sorun yaşayacağımız bir alan var mı? Eğer referansınız varsa bu alana doldurabilirsiniz arkadaşlar. Referansınız yoksa boş bırakabilirsiniz. Burada belirtilen durumlardan birine ya da birkaçına sahipseniz bunları işaretlemeniz gerekecektir. Daha sonra sisteme yüklenecek belgeleri temin ettik diyelim. Dosya seç alanına tıklayacağım. Belirtilen formatta istenilen düzeyde tüm dosyaları sisteme yükleyeceğim. Herhangi bir problem yaşarsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben elimden geldikçe ve gördükçe sorularınızı yanıtlayacağım. Bu süreç içerisinde sizlere yardımcı olmaya, eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya çalışacağım. Daha sonra ilgili kutucukları işaretliyorum ve gönder butonuna tıkladığım zaman işlemim tamamlanmış olacaktır. Süreç içerisinde birçok özel kurumun burs duyuruları var arkadaşlar. Güncel olarak bunları paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Sizler de şartlarınız tutuyorsa ve çevrenizde şartları tutan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.